Merhabalar, ben 6kare'den Merve. Şimdi sizlere emakin 6.1 versiyonunda yeni getirdiğimiz bir özelliğimizi anlatacağım. Artık bu sol tarafta gördüğünüz navigasyon menüsü içerisine yeni gösterge panelleri ekleyebiliyorsunuz ekranda olduğu gibi. Ve bu yeni gösterge panelleri ile de biraz daha böyle süreçlerin grafiklerini farklı paneller içinde takip edebiliyorsunuz. Ya da bu panelleri daha ayırarak bu gösterge panellerinde farklı yetkilendirmeler yapıp istediğiniz kişi, grup ya da departmana gösterebiliyorsunuz. Şimdi bir tane örnek gösterge paneli oluşturalım. Alan düzenle içerisindeki ekranlara geliyorsunuz. Yeni gösterge panelinize istediğiniz ismi verebilirsiniz. Hatta ikon da verebilirsiniz. Ve içerisine bu yeni gösterge panelinde görünmesini istediğiniz panel içeriklerini ekliyorsunuz. Burada standardın dışında içerideki süreçlerdeki rapor ekranlarını, kontrol panellerini ekleyebilirsiniz. Ve istediğiniz şekilde boyutlandırma yapabiliyorsunuz. İsterseniz de bu yeni eklediğiniz paneli navigasyon menüsündeki istediğiniz sıraya taşıyabilirsiniz. Sistemi refresh edelim. Ve artık yeni eklediğim gösterge paneli navigasyon menüsünde istediğim sırada görünüyor. İçerisine girdiğimde de istediğim sürece ait ilgili raporu artık buradan dizin içerisine girmeden takip edebilirim. Teşekkürler.